Lütfen oku canım hocam diyor. Geçenlerde Ömer Çelakıl hocamız konuşurken söyledikleri kader iki cüz olur. Biri ihtiyari kader, bir de hiç değişmeyen kader. Hocam bu söyledi doğru mu diyor. Ömer Çelakıl dürüst, iyi çocuktur. Samimidir. Ama kader bir tanedir. Yani şimdi şöyle anlatayım, artık ona göre siz anlayın. Bir saniye ne kadar? Çok kısa bir zaman. Saniyenin yüz binde birine kadar çok kısa. Milyarda birine kadar çok çok kısa, değil mi? Saniyenin.
Evet.
Sonsuz kısa zamanı düşün. Katrilyonda birinden daha küçüktür diyemiyoruz. Kıyası mümkün değil. Sonsuz kısa zaman içerisinde sonsuz zamanı yaratmıştır Allah. Ve bitirmiştir. Şimdi bunun, kader bunun içinde işte. Yani sonsuz kısa zaman içerisinde sonsuz uzun zamanı bitirmiştir Allah. Şimdi buradası cüz'isi, ihtiyarisi hepsi bunun içinde işte. Bak şu kadar. Bu bir saniye değil mi? Bunun katrilyonda birinden daha kısa bir zaman. Sonsuz kısa zaman. Allah bitirmiştir. Cüz'i, külli hepsi onun içinde işte.
Maşallah.
Ya bizim bu konuşmalarımız, bu şeyler daha anamızdan doğmadan o kısa sonsuz zaman içerisinde bitmişti. Sonsuz kısa zaman içerisinde.
Maşallah.
Kaderde olanı konuşuyoruz. Konuşmamam gerektiğinde Allah konuşturmaz. Konuşmam gerektiğinde Allah konuşturur. Bazen konuşmuyorum. Bunlara veriyorum sözü. Dikkat edersiniz. Bazen de gelmiyorum. Çocuklar anlatsın diye. Bazen de geldiğim halde konuşmuyorum. Sizi konuşturuyorum.
İnşallah.
Bazen de sürekli ben konuşuyorum. Kaderde neyse oluyor. Başka bir şey olmaz.
İnşallah. Nutku verip konuşturan Allah bizi konuşturdu diyor ayet-i kerimede hocam inşallah.
Evet. Evet. Maşallah.